İyi günler. 18-30 Kasım tarihleri arasındaki Tarım Kredi Market indirimlerini inceleyeceğiz. Öncesinde kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olursanız seviniriz. Eriş undan 5 kiloluk çok amaçlı buğday unu 58,50. 830 gramlık domates salçası 19,90. 2,5 kiloluk Anadolu Osmancık pirinç 87,90. 1 kiloluk patlatmalık mısır 24,90. 500 gramlık makarna çeşitleri 11,90. 500 gramlık geleneksel tarhana 18,90. 1 litrelik Anadolu veya TK ayçiçek yağı 39,90. 4 adet 75 gramlık Dardanel ton balığı 74,90. 600 gramlık Tarsüt olgunlaştırılmış klasik peynir 109,90. 500 gramlık TK kültürlü beyaz peynir 64,90. 900 gramlık Sütaş süzme peynir 104,90. 400 gramlık Tarsüt İzmir tulum peyniri 89,90. 2 kiloluk TKS yoğurt 54,90. 450 gramlık Duranlar beyaz peynir 57,50. 700 gramlık Tarsüt tost peyniri 129,90. 400 gramlık labne peynir 46,50. 500 gramlık Marmara Birlik Elit siyah zeytin 54,50. 1 kiloluk yağlı salamura siyah zeytin 105 lira. 380 gramlık Tunas reçel çeşitleri 26,50. 400 gramlık kakaolu fındık kreması 37,50. 1 litrelik süt 19,50. 500 gramlık ilk hasat siyah çay 54,90. 1 kiloluk Karadeniz siyah çay 91,90. 20'li paket süzen poşet bitki çayı çeşitleri 19,90. 200 gramlık Şekeroğlu minnettar sıcak içecek çeşitleri 28,90. 200 gramlık Türk kahvesi 42,50. 1 litrelik TK meyve suyu çeşitleri 19,90. 1 litrelik şalgam suyu 13,90. 6 adet 200 mililitrelik Kızılay maden suyu çeşitleri 32,90. 50 gramlık TK Macar salam 10,90.
Fermente kangal sucuk 400 lira. Bak bir tabaklı büyük baget kilogram fiyatı 76,90. 500 gramlık Bread House rulo börek 29,90. 500 gramlık Bread House rulo börek 29,90. 400 gramlık TK dana kıyma 96,90. Çorum sancak baton kavurma kilogram fiyatı 519 lira. 450 gramlık Süper Fresh gurme soğan halkası 52,90. 56 gramlık Rivos cips çeşitleri 9,90. 100 gramlık Çerezos Ultra cips çeşitleri 16,95. 150 gramlık tuzlu çubuk kraker 7,5. Ülker Dankek tart kek çeşitleri 23,90. TK çocuk meyve bar çeşitleri 7,45. 6 adet al 5 adet öde fırsatı ile Eti Puf çeşitleri 12,25. 250 gramlık Donacı bar çeşitleri 32,90. 150 gramlık Elle top gofret çeşitleri 28,90. 200 gramlık Miskos gofretler 11,90. 2 katlı 16 rulo Elit tuvalet kağıdı 73,90. 2 katlı 40 rulo solo tuvalet kağıdı 154,90. 2 katlı 16 rulo solo kağıt havlu 105,90. Cire Aseptine Soft el kremi 12,90. 100 yaprak Mr. Oxy yüzey temizlik havlusu 52,90. 4 litrelik Elit sıvı el sabunu çeşitleri 59,90. 33'lü Elit Ultra bulaşık makinesi tableti 79,90. 8 kiloluk Renax Matic toz çamaşır deterjanı 125,90. 2520 mililitrelik Renax sıvı bakım deterjanı 74,90.